Herkese merhaba, bugün Minecraft Survival Games Heroes oynuyoruz. Ee, burası herhalde The Survival Games dördün yılbaşı etkinlikli hali. Gerçi benim yılbaşı ile alakam yok çünkü.
Sipping my coffee as I write another hit. At times I get cocky, so I keep a joint lit that rhymes.
Anladınız siz. Ee, şimdi
T-shirt the same color as my skin, that's white.
ben bunu anlatayım. Ondan sonra zaten oyun başlayacak otuz saniye içinde.
Last name Tin Cup, they say it fits, so they right. Right now everything's perfect, not feeling like myself, but it's all feeling worth it.
Ee, size üç dakika süre veriyorlar. Bu üç dakika süre içerisinde kimse kimseye saldırmıyor.
Yeah, I'm feeling cursed, but I swear I felt worse, felt worse.
Ve sonra topladığınız kadar eşya topluyorsunuz. Ondan sonra e, nasıl diyeyim? Heh. Bu süre bittikten sonra son bu süre bitmeden son yirmi saniye önce de şey oluyor. E, chestler yenileniyor. Sonra bu süre bittikten sonra birebir versus atıyorsunuz. Hiç yani bilmediğiniz biri, herkes birebir ayrılıyor ve versus atıyor. Final maçına kalıyorsunuz sonra eğer alırsanız karşınızdaki rakibi. Böyle. Ve ben yani birazcık daha güzel başlayabilirdim ama yine güzel başladım. Ee, Hive City galiba chestlerin yeri değişiyordu. üç tane demirim var. İyi. Eğer bir stick daha bulursam hemen ortaya giderim. Zaten ortaya kesin gideceğim. Ee, chestler yenilendiğinde ortada çok güzel item toplayabilirim. Şimdi çok garip burası. Yani hiç ay yani birkaç kere oynadım. Burayı hiç görmedim. Güzel item topladım yine. Bu arada T N T'yi koyduğunuzda otomatikman kendisi patlıyor zaten.
Sipping my coffee as I write another hit.
Yani sizin öyle çakmakta patlatmanıza gerek yok.
At times I get cocky, so I keep a joint lit that rhymes. T-shirt the same color as my skin, that's white.
O güzel bir özellik zaten. <clears throat> Ondan sonra hop.
Last name Tin Cup, they say it fits, so they right. Right now everything's perfect, not feeling like myself, but it's all feeling worth it.
Ha, tamam. Ee, ondan sonra şurada chest varsa bakalım.
Yeah, I'm feeling cursed, but I swear I felt worse, felt worse.
Yani imkansız gibi bir şey burada chest rotamızın olması, çünkü burada chestlerin yeri her map oynandığında falan değişiyor. Çünkü yani öyle yapmışlar. O yüzden de chest rotası olması imkansız gibi bir şey. Ha. Mesela şurada olması lazım mı? Varmış. Ah, taş kılıç süper. Hop, şimdi şuradaki de yolu kaçıyor. Niye kaçıyor ben onu? Kaçmıyor aslında. Ben ne diyorum, saçmaladım ya. Dört tane iron'ım var. Bir stick daha bulsam. Hop. Allah. Ha, burada yok. Çok değişik. Yani hiç tanı tanıyamıyorsun haritayı. Abi. Ya niye yok ya? Ay. Crafting var. Stick yok. Of.
Acaba Iron Sword değil de şey mi yapsam? Aha, hemen ortaya gidiyorum abi. Bakalım. Hemen ortaya. Son yirmi saniye içinde çünkü gördüğünüz gibi zaten herkes koşturuyor ortaya. Hemen ortaya gidelim ki hmm, on saniye kaldı. Olamaz ya. Abi. Hadi be. Topladılar mı? Abo, topladılar. Of. Başlıyor V S. Evet, şimdi benim rakibim güçlüymüş biraz. Şimdi taktik yapmam lazım. Bu arada şu an herhalde aynen yirmi kalp canımız var. Doğru mu? Evet, doğru. yirmi kalp canımız var. Şimdi başlıyor. Ee, bana G G son diyor. T, e, son. Abo. Süper oynadım. Evet, Emir geldi.
Gelmedim. Kanka bir şey diyeceğim.
Evet, adamı alabilecek miyiz ve aldık.
Bir şey diyeceğim lan.
Dur lan, videodayım.
Bir şey diyeceğim. Ön- Şöyle bir şey.
Tamam, söyle.
Em, neydi ya?
Ha, tamam. Bir şey yok, değil mi?
Ha, şey yazı fontlarını ne yap? Yani yazı fontu indirdim. Nereye atıyoruz onu?
Ee, onu şey çift tıkla veya sağ tıkla yükle de. O kadar yani, o bütün programları zaten geliyor. Ee, şimdi konumuz değil, Survival Games Heroes çekiyorum. Ve adamda hile mi var? Abi. Nerede bu lan? Abi neyse. Ee, bugün de bu kadar arkadaşlar. Diğer videolara kadar kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. İbni olduğu için ölsem bile koyacaktım zaten. Ee, diğer videolara kadar kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.